Merhaba arkadaşlar. 2020 model Citroen Berlingo araç lastiklerinin havası düştüğünde veya patladığında ekranda çıkan uyarıyı nasıl kaldıracağımızı göstereceğim. Şimdi benim lastiğim patlamıştı. Lastiği yaptırdım fakat sönmedi. Bunu birlikte söndürelim. Açtığımızda zaten sesli bir uyarı geliyor ve şu işaret çıkıyor. Bu işaret araç lastiğinin düşük olduğunu gösteriyor. Şimdi şuradan da ekranından da göstereyim ne yazdığını. Şu şekilde lastik basınçlarını ayarlayınız ve başlangıç ayarlarını yenileyiniz diyor. Şimdi bu her lastik indiğinde bu uyarı çıkıyor. Biz bunun için ne yapmamız gerekiyor? Buradan menüye giriyoruz. Menüye giriyoruz şuradan. Daha sonra kişiselleştirme konfigürasyonuna giriyoruz. Araç parametrelerini tanımla diyoruz. Buradan güvenliğe giriyoruz. Lastiklerin şişirilmesi. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Lastiklerin şişirilmesi. Lastikleri şişirdik. Şimdi 4 lastiğin basıncını ayarladığınızı kontrol ediniz ve yeniden başlatma yapın diyor. Biz zaten lastikçide tamiri yaptıktan sonra 4 lastiği de kontrol etti. Şimdi yeniden yapılsın mı diyor. Evet diyoruz buna. Şu an lastik basınçlarını kaydedildi diyor. Ve buraya geldiğimizde uyarının söndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Sesle birlikte. Yani bunun için servise gitmenize gerek yok. Çok basit bir şey. Bunu kendiniz bu menüden yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani yapamayanlar için çok basit. İnşallah bu videoyu izledikten sonra herkes kendisi yapabilir. İyi akşamlar diliyorum herkese.